Sanırlar ki sen beni biricik yar saymıştın. Oysa ki hep yedekte, hep elde var saymıştın.
Saçmalama candanım, arkadaş kurbanıyım. Candan gibi yarim var, o kadar hıyar mıyım? Orhan pavyona dedi, hiç itiraz istemem. Kılıbıkmışım güya, normalde gaza gelmem. Sabah gözü bir açtım, memur arkadaş gelmiş. Sarışın arkadaşın <laughs> oturma izni bitmiş. Görmüyor mu yollar kilit? Taksi bulamam bu vakit. Metrobüse binmeyeyim. Vallahi akbilim bitik. Ne desem inanmayacaksın değil mi bana? Sevmeyeceksin değil mi beni? Git desem de gitmeyeceğim. Selebriti sevgilim var. Konserlerden iyi kazanıyorsun. Yemeğe çıkalım seninle. Ha? Ne dersin? Chateaubriand, Café de Paris. İndirme beni burada. Çok trafik var. Trafik. Sende araba var, para var. Bende akbil. Ortalık araba kaynıyor. Kamyon, e, trotuar, şambrel. Adieu.